Ünlü faşist, M H P'nin Genel Başkan Yardımcısı. Sayın Genel Başkanımız hamlesi bir tavır yumuşama, normalleşme adımı değil. Bakınız, bir taviz, yumuşama, normalleşme adımı değil. Bilakis normalin maliklerinin, mekanın sahiplerinin hatırlatılmasıdır. Bir şey anladınız mı? Bilakis normalin maliklerinin, mekanın sahiplerinin hatırlatılmasıdır. Yani meclis nasıl olsa bizim, ben onu o çeviride onu anlıyorum. Meclis nasıl olsa bizim babamızın malıdır, mülküdür. Meclis bizim. E kardeşim biz kendi evimizde de birilerine merhaba demişsek bunu da normal görün. Yani bu, bu, bu çerçevede değerlendirebilirsiniz. Manasını çıkarttım ben. Öyle o anlama geliyor. Çünkü bu meclis e, yani M H P'nin, M H P'li kurmayların babasının malı olduğu için ben öyle bir sonuç çıkardım. Yani herhangi bir şey yokmuş. Özür diliyorum arkadaşlar. Bu arada bu şeyde de bir sıkıntı görüyorum ben şu anda. İnternete bir sıkıntı görüyorum. O yüzden uğraşıyorum düzeltmek için. Umarım düzelir bakalım. Neyse düzelse de böyle sesle gelse en azından onunla idare edeceğiz. Bu internete Almanya'da hakikaten de çok büyük sıkıntılar var. Bilmiyorum niye bilmiyorum. Türkiye'de olsa biz şu anda isyan etmiştik. Ama burada bir şey yapamıyoruz. Yapmıyoruz daha doğrusu. Neyse değerli izleyenler, devam edelim. M H P demek ki e, niyet başkamış. Biz sürekli söylüyoruz ya. Fakat bugün Erdoğan, birazdan size izleteceğim. Bugün Erdoğan bambaşka bir çıkış yaptı. Yani bir şey bir şey yoksa bu, bu, bu söylemler niye diye insan e, gerçekten de şaşırmıyor değil. Bir de A K P'den de şey geldi bugün. Ee, A K P ne diyor? Sürece ilişkin Adalet Bakanı çözüm süreci diye bir şey yok. Dedikodudan ibaret dedi. Adalet Bakanı kendisi söylüyor bunu. Ee, çözüm süreci tartışmaları gündemde diye bir gazeteci hatırlatıyor. O da diyor ki böyle bir tartışma yok gündemde. Olası bir gündemde Adalet Bakanlığı bu sürecin neresinde olacak diye bir soru daha sorulmuş. O da diyor ki e, kardeşim böyle bir gündem olmadığı için arkadaşlar şu anda o bir dedikodudan ibaret bir husustur dedi. Şimdi Murat Karayılan ne demişti önceki gün? Murat Karayılan da demişti böyle bir şey yok. Yani böyle bir şeyden bizim haberimiz yok. Olsa biz duyarız diye. Sadece A K P, M H P günü yumuşatmak, işte çıktığı, içerisine girdiği bu zor koşullardan kurtulmak için, ekonomik bunalımdan kurtulmak için ortaya attığı bir velveledir. Yani bizim böyle bir şeyden haberimiz yok. Fakat e, C H P'den de bir süreç açıklaması geldi. Şimdi C H P'ye geçmeden önce Ben Erdoğan'ın bugünkü şeyini size izleteyim. Bugünkü konuşmasında da Erdoğan acayip konuştu. Yani bir şeyin itirafını yaptı o da. Kürtlere yapılan haksızlığın, e, Kürt diline yapılan haksızlığın <coughs> itirafını Erdoğan bugün yaptı. Bakınız neler söyledi bugün.
Sırf anasının dilini konuştuğu için milyonlarca vatandaşımız ötekileştirildi, ötelendi, maalesef haksızlığa ve hukuksuzluğa maruz bırakıldı. Bunun bedelini ise demokrasimiz ödedi.
Siz ne anladınız bu söylemden? Söylemden sırf anasının dilini konuştuğu için milyonlarca vatandaşımız ötekileştirildi, haksızlığa uğradı. Şimdi bu neyin itirafıdır? Ben bunu anlamadım. Erdoğan bunu kim için söylüyor? Ne zaman için söylüyor? Yani hakikaten de bu, bunları anlamak mümkün değil. Yani ağam bizimle eğleni ya, bizimle dalga geçiyorlar bunlar. Bakanı çıkıp diyor ki böyle bir şey yok. Bu çıkıp diyor ki e tamam kardeşim, madem haksızlık varsa okey, güzel. Doğru söylüyor. Ve Erdoğan bazen hayatında doğru kelimeler de kullanıyor. Kullanmıyor değil. Ee, gerçekten de sadece ve sadece ana dillerini konuştukları için, yani Kürtçe konu, hani o Kürtçe söylemiyor. O Kürtçe kelimeyi kullanmak o kadar böyle her yiğidin şeyi değil, yani karı değil. <coughs> Hakikaten de böyle bir durum var. Ve yirmi iki yıldır iktidardasınız. yüz yıllık bir sorun, doğru, bu A K P bu sorunu yaratmadı. A K P'den önce de bu sorun vardı. Ve Erdoğan bir şeyin, bir noktanın üzerine iyi basıyor, doğru. Kardeşim yirmi iki yıldır niye bu sorunu çözmedin o zaman? Neyi bekledin? Parça parça nereye doğru gidiyorsun? Niye? E yeni anayasa çalışmalar var arkadaşlar. Bu söylemin, e, bu cümlenin e, söyleme sebebi, ben size söyleyeyim, öyle çözüm süreci, mözüm süreci falan değil. Bu sözü kullanmasının sebebi anayasadır. Yeni anayasa. Yeni anayasa hazırlayacak. O yeni anayasayı getirip Kürtlerin önüne koyacak. DEM Parti'nin önüne koyacak. Çözüm süreci falan filan hava fasofiso. Yani arkadan görüşmeler yapabilir. Alt taraftan bilmem ne şu bu yapar. Ama hepsi geçici oyalamadır. Sadece yeni anayasa gelecek. Anayasada Kürtlerin desteğini alacak. Desteğini alması için ne yapacak? DEM Parti'ye de merhaba diyecek. Efendim ana dil işte dilini konuşma falan filan da diyecek. Ondan sonra ne yapacak? Anayasayı hazırlayacak. Diyecek ki gelin bunu beraber hazırlayalım. Siz de kendi dilinizi konuşursunuz. Ama ben bari bir daha Cumhurbaşkanı seçilirim ya. Gelin desteğinizi bana verin diyecek. Ha Kürtler bunu kabul eder mi etmez mi? Ya da muhalefet buna hazır mı değil mi? Vallahi onu hep birlikte göreceğiz. Bakalım. Çok e, özür dilerim arkadaşlar. İkide bir su içmek zorunda kalıyorum. Çünkü öksürük tutmadan e, bu, bu yayını bitirmem gerekecek. O yüzden.